Kemal Uca ile konuşalım ve Asya piyasalarının ayrıntılarını Kemal'e soralım. Evet, Hong Kong'dayız. Karşımızda Kemal Uca var. Kemal, günaydın diyelim hemen sana. Güzel bir gün olsun inşallah bugün.
Günaydın, günaydın.
Fukushima tarafında kötü haberler geliyor bir taraftan, ancak piyasalar bundan çok da etkilenmiş gibi değil. Santralin hemen yakınlarında 5.7 büyüklüğünde bir deprem olduğuna ilişkin son dakika haberlerini biz izleyicilerimizle paylaştık. Diğer taraftan Asya'dan dün olumlu alınan hava tüm dünyaya olumlu bir şekilde yansımıştı. Bugün de olumlu bir havayı devredecek gibi görünüyor Asya. Ayrıntılar sende.
Dediğin gibi bir artçı deprem tespit edildi santralin çok yakınında. Diğer taraftan santralde iki tane reaktörden yine duman çıktı tespit edilmişti ama bunun dışında bir reaktöre daha elektrik bağlandı ve soğutma çalışmalarının daha olumlu gerçekleştiğini görüyoruz. Hem Tokyo Elektriğin demeçlerinden hem de Başbakan Kan'ın yaptığı basın toplantısında tam olarak krizin bitmemesine rağmen tünelin sonunda ışık göründü gibi bir tabir kullandı. Burada tabii gıda zinciri, besin zinciriyle ilgili ciddi kaygılar var. Bundan sonra ne olacak? Dün bölgede özellikle üretilen sütte, ıspanakta ve Tokyo yakınlarındaki suda radyasyon seviyelerine rastlanmıştı. Bunun ne kadar süreceği ve bu bölgedeki tarımın bundan ne kadar etkileneceği ve tabii ki Asya ülkelerine de ciddi ihracatı olduğu için Japonya'nın gıda maddeleri olarak bunun nasıl olacağı merak ediliyor. Bir örnek vermem gerekirse Güney Kore'de bir lüks restoran şu anda Japon sushi ve sashimi ürünlerinin yanında bir radyasyon ölçerini de müşterilerine masaya getiriyor ki gönül rahatlığıyla sushi yemeye devam etsinler diye. Diğer taraftan Libya'daki gelişmeleri de Asya izlemeye devam ediyor. Çünkü batılı ülkelerin tam bir birliktelik halinde olmamaları Libya'ya müdahaleyle ilgili burada da izleniyor. Ama bakarsak sabahleyin Çin ve Hong Kong'un biraz daha ekside olduğunu görüyorduk. Fakat bugün şu saatlerde günün ikinci yarısına geçtiğimizde bütün piyasalarda olumlu bir hava var. Hindistan'da artı seyrediyor. Japonya'da özellikle geçen haftanın kaybeden otomotiv şirketleri tekrar ilerlediler. İhracatçılar tabii yenin tekrar değer kaybetmesiyle olumlu hale geldiler. Toyota ve Toshiba gibi. Diğer taraftan finansal sektör de Japonya'da artıya geçti. Fakat Japonya'daki üretim durmasının, üretim sıkıntısının birçok sektörü etkileyeceğinden her gün konuşuyoruz. Volkswagen, Renault, Opel gibi şirketlerin diğer ülkelerdeki üretimlerini de Japonya'dan gelecek ara parçalara bağlı olan kısımları nedeniyle durdurabilecekleri belirtiliyor. General Motors pazartesi günü dün üretimine bir süre ara vereceğini söylemişti Amerika'da bir fabrikasında. Ünlü büyük reasürans şirketlerinden Swiss Re depremin kendisine olacak hasarının 1.2 milyar dolar civarında olduğunu beklediğini söyledi. Moody's ise depremin sigorta şirketlerine toplam maliyetinin 4.9 milyar dolar olmasını bekliyor.
Hatta değişik bir örnek, Amerikalı mücevher şirketi Tiffany's'de satışlarının 5'te 1'ini Japonya'ya yaptığı için deprem sonrası satış tahminlerini tekrar revize etmesi gerektiğini söyledi. Warren Buffett'tan Hindistan'la ilgili bir haberimiz var. Warren Buffett ünlü milyarder yatırımcı bir Asya gezisinde Güney Kore'deydi dün. Güney Kore'de verdiği demecinde şu anda Japonya'nın iyi bir alım fırsatı olduğunu, Japon hisselerinin oldukça ucuz durumda olduğunu söyledi. Buradan geçtiği Hindistan'da ise <clears throat> hem fabrika ziyaretleri yapacak hem de başbakanla görüşecek ve Bill Gates'le birlikte başlattıkları multimilyarderlerin servetlerini vakıflara bağışlama hareketiyle ilgili Hintli milyarderlerle görüşecek. Ve son olarak nükleer santrallerin durumu yine göz önünde ve tartışılıyor. Dünya genelinde mevcut ve yeni santrallerin durumu tartışılıyor. Güney Asya'da nükleer enerji ihtiyacının dünya ortalamasından daha hızlı artması bekleniyor ve önümüzdeki 15 yıl içinde Endonezya, Malezya ve Vietnam'ın nükleer yatırımları olacak tekrar. Tabii Almanya'nın 7 tane nükleer santralini kapatması ve incelemeye alması, Çin'in bütün yeni nükleer santral projelerini askıya almasından sonra Asya'daki diğer ülkelerin durumunu da merak ediyor olacağız. Şimdilik Asya'da olumlu bir tablo devam ediyor. Libya'daki petrolle ilgili haberlere rağmen radyasyonla ve Japon ekonomisiyle ilgili beklentinin olumlu olması piyasaları artıda tutuyor diyebiliriz. İzlemeye devam edeceğiz. Şimdilik söz sizde Mine.
Evet, teşekkür ediyoruz Kemal Hoca'ya. Biz de bir kez daha bağlanacağız yayınımız boyunca ve Asya piyasalarının ayrıntılarını tekrar Kemal ve Asya'dayız. Hong Kong'da Kemal Uca karşımızda, bir kez daha günaydın diyelim Kemal. Ve Asya piyasalarının ayrıntılarını senden alalım.
Tekrar günaydın Mine size de. Evet, Asya piyasaları bütünüyle olumlu bir gün geçiriyor. Dün kapalı olan Japonya bugün oldukça iyi açıldı. %4'ü bulan bir artış var. Hong Kong ve Çin günün ilk yarısında biraz daha negatifte ve yatay seyrederken bugün şu anda onlar da artıya geçtiler. Özellikle radyasyonla mücadelenin biraz daha olumlu sonuç vermesi ama belki de Japonya'yı etkileyen en önemli faktör yenin değer kaybetmeye devam etmesi ve ihracatçıların geçen hafta içinde kaybettikleri değeri tekrar yerine koyma çabaları. Toyota'da, Toshiba'da ciddi ilerleme görüyoruz. Diğer taraftan finansal şirketlerde de Japonya'da bir artı gidiş var. Fakat tabii soğutma işlemlerinin ve radyasyon sızıntısı riskinin tamamen bittiğini söyleyemeyiz. Başbakan yaptığı konuşmada dün riskin tam anlamıyla bitmediğini ama tünelin ucunda ışığın göründüğü gibi bir şeyde belirtti durumu. Tabii besin zincirinin bundan sonra nasıl etkileneceği hem Japonya'da hem de diğer ülkeleri Japonya'dan ihracatını nasıl etkileyeceği merak edilen bir konu. Güney Kore'de şimdiden bir lüks sushi restoranı müşterilerine Japon sushisi ile birlikte radyasyon ölçer de veriyor. Bu duruma gelmiş durumda diyebiliriz. Libya'daki durumu da ve petrolün de gideceği yeri de Asya piyasaları dikkatle seyrediyor. Ama şu anda genel bir olumlu havanın hakim olduğunu söyleyebiliriz piyasalara. Şimdilik söz sizde Mine.
Teşekkür ediyoruz Kemal Uca'ya. Hong Kong'da Asya piyasalarının ayrıntılarını bizlerle paylaştı. Biz de
Uca'nın notlarını alalım. Daha sonrasında devam edelim. Kemal merhaba.
Merhaba.
Dün Japonya kapalıydı ama bugün açıkçası fırtına gibi bir başlangıç yaptığını söylemek mümkün zannediyorum. %4'ün üzerinde bir prim var. Ancak diğer Asya borsalarını yukarıya çekmekte biraz önce konuştuk. Aynı ölçüde başarılı olmadığı görünüyor.
Evet, dün diğer Asya borsalarında aslında bir çıkış olduğunu düşünebiliriz, bir artma vardı. Bugün Japonya belki dünü de kapsayacak bir artış yapıyor. MSCI Pacific İndeksi de %2'ye yakın bir artışta. Radyasyonla ilgili endişeler biraz daha azaldı. Tam olarak risk yok olmasa da Başbakanın tünelin ucunda ışığı gördük beyanatı var dün. Fakat özellikle besin zincirinde Japonya genelinde tarım ürünlerinde ve Japonya'dan ihraç eden birçok Asya ülkesinde bundan sonra ne olacağı kaygısı devam ediyor. Ama özellikle yenin değer kaybetmesi ve dünden sonra burada bu seviyelerde kalması Japon ihracatçılarının kayıplarını belki biraz daha geri almaya yöneltti onları. Toshiba'da ciddi artış var, Toyota'da artış var ve bazı fabrikaların da tekrar üretime açılması bilgisi geliyor. Fakat tamamen eski haline dönmesi mümkün değil. Bu da birçok ülkedeki Japon ara parçalarını kullanan hem otomotiv endüstrisini, Renault gibi, Volkswagen gibi, Opel gibi şirketleri hem de diğer sektörleri de bir süre daha etkileyecek gibi görünüyor. Diğer taraftan tabii petrolle ilgili ve şu anda Libya'da olan saldırılar, Libya'ya olan hava ataklarıyla ilgili batılı ülkelerin tek bir ağızdan konuşmamaları da bir endişe yaratmaya devam ediyor. Swiss Re, büyük reasürans şirketi depremin maliyetinin 1.2 milyar dolar olacağını bekliyor kendisine. Fakat 4.9 milyar dolar Moody's'in sigorta şirketleri için deprem maliyeti tahmini. Maalesef şu ana kadar resmi rakamlara göre 8.805 kişi ölü olarak açıklandı ve 12.654 kişiden de halen haber alınamıyor durumda. Bunun dışında Warren Buffett'ın Hindistan'da şu anda devam eden Asya ziyareti devam ediyor. Dün Güney Kore'deydi ve Japonya hisselerinin oldukça iyi durumda olduğunu ve almak için oldukça uygun bir fırsat olduğunu söyledi. Ve son olarak nükleer santrallerle ilgili tabii birçok ülke bunun yeni projelerini tekrar gözden geçirirken, mevcut santralleri durdurup tekrar inceleme yaparken Asya'da bazı ülkelerde, burada Endonezya'dan, Vietnam'dan bahsetmemiz lazım. Yeni nükleer projeleri halen devam ediyor görünüyor. Şimdilik Asya'da olumlu bir tablo var, özellikle Japonya'nın önü çektiği. İzlemeye devam edeceğiz. Söz sizde.
Kemal Uca teşekkürler. Asya notlarını Kemal Uca'dan aldık. Gökhan Şen'le